Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Ssangyong aracına kapı kaplama dodik seti ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Musso Grand araçların tasarımına uygun özel formunda üretilmiştir. A B S termoform plastik hammadde ile üretilmiştir. Araç kaportası delinmez. Ürünler dört parça olarak tek bir kutuda teslim edilmektedir. Bodykit montaj öncesi araç temiz olmalıdır. Montaj aşamasında arkasında bulunan bantlar sökülerek montaj yapılır. Montaj sonrası dört gün araç yıkanmamalı ve yüksek hız ile araç kullanılmamalıdır. Dodikler muayenede sökülmesi gerekli değildir. Eğer aracınızda P P F kaplama veya folyo kaplama var ise herhangi bir montaj aşamasında zarar oluşturmaz. Ürün söküleceği zaman dikkatli ve özenli bir şekilde kapıları ısıtılarak çıkarılmalıdır. Uygulama yapılırken Dyson gibi yapıştırıcılara gerek yoktur. Bu adımları izleyerek dodikleri aracınıza doğru bir şekilde monte edebilir ve güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Ssangyong kapı dodik kullanmanın faydaları. Taş sıçramalarına karşı koruma. Lastiklerden fırlayan taş, çamur ve yol atıkları aracınızın kaportasına zarar verebilir. Dodikler, bu etkileri minimize ederek boyanızı korur. Daha geniş ve kaslı görünüm. Aracınıza off-road tarzı güçlü ve agresif bir duruş kazandırarak daha dikkat çekici hale getirir. Çamur ve kirlenmeyi azaltır. Özellikle yağmurlu ve çamurlu yollarda aracınızın yan taraflarının aşırı kirlenmesini önler, temizliği kolaylaştırır. Geniş lastik ve jant uyumlu. Dayanıklı ve uzun ömürlü malzeme. Esnek A B S plastik veya fiber malzemeden üretilen dodikler, darbelere karşı dayanıklıdır ve uzun süre sağlam kalır. Diğer hizmetlerimizi incelemek için global web sitemiz olan w w w nokta atesmotors nokta com web adresimizi ziyaret edebilirsiniz.